Herkese günaydın. Saat 5. Soğuk ve karanlık Almanya'dan selamlar. Sabah sabah çıktım yine ben yollara. Köpek gezdiriyorum. Güne başlayalım bakalım. Bakın bugün ne yapacağız? Hani bu iPhone'lar çok güzeldi. Karanlıkta çok güzel çekim yapıyordu. Bakar mısınız kalite? Hiç de güzel çekim yapmıyor. Hiç memnun değilim vallahi. İlle de ışık olacak. Şimdi ışığa durunca ne bileyim. Hani kamerası öyle böyle piksel bilmem ne diyorlar ya. Ben de pek anlamam da şu an farkına vardım. Karanlıkta hiç de güzel çekmiyor. Belki de ayarlamak gerek. Ben anlamıyorum ki. İşte telefon çok güzel olabilir fakat onu kullanmasını bileceksin. Kullanmasını bilmedikten sonra hiçbir işine yaramıyor. <laughs> Aslında bu arka kamera daha güzel çekiyor. Allah Allah. Kızım köpek yerde. Ön kamerada demek ki bir şey var. Ne oldu kızım? Kim var orada? Kimi gördün kuzum? Ha? Bufi. Bufi. Şş. Alo. Dur bekle, köpek gitsin. Şimdi havlayacak. Hav hav hav. Dur bekle. Allah seni. Kız. <laughs> İşimizi gördük, eve doğru gidiyoruz şimdi. Pufi, sen niye parçalıyorsun onu? Ha? Niye parçalıyorsun, bakar mısınız? Bakın şunun yaptığına. Maymunun haline bakar mısınız? Paramparça yapmış. Allah'ım, dikiyorum dikiyorum. Bütün oyuncakları parçalıyor. Bugün ilk işim turşuları kurmak oldu. Kaç gündür domatesler duruyor öyle. Ama ben sadece yeşil domates ve sarımsak koydum. Kızım çok seviyor. Baksanıza bir sürü çıktı. Daha bu kadar çıkardı aslında da hiç yapasım yok. Yani yeter bu kadar. Bütün kış domates mi yiyeceğiz? Böyle.
Bakar mısınız güzellikler. Bugün de dondurucuda <clears throat> tavuk budu vardı. Şu ekşi lahanayı aldım. Et olsaydı daha güzel olurdu ama yani eşim için ben tavuğu çok seviyorum. Tavuklu kapuska yapacağım fırında. İnşallah tarifini vermeyeceğim. Çünkü <laughs> niye vermeyeceğim? Yani siz benden çok daha güzel yaparsınız. Çok daha ne bileyim ben öyle kendimce yemek yapıyorum. Yemek tarifi falan hiç verecek insan ben değilim. <laughs> İnanın bana. Pufi, ne yapalım kızım, oynayalım mı? Hadi bakalım. Hadi oynayalım. Ne oldu? Niye atıyorsun oraya? Allah'ım yarabbim. Niye atıyorsun? Şimdi bana getiriyor atayım diye. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Dur. Aus. Şapşal sen. Çingene kızımı duvara koyduk. Çok da güzel oldu, yakıştı. Burada da bu neydi? Bunun ismini bilmiyorum. Kış tablosu işte. Kış manzaralı tablo. Ay, ışık geliyor. Neyse, maşallahımız da burada. Nazar değmesin. Bakar mısınız? Bu da annemden bende olan. Vodenitsa'da buşe. Vodenitsa nasıl Mehmet Türkçe?
Değirmen.
Su değirmeni. Buşe'nin su değirmeni. <laughs> Ama ne güzel tercüme ediyor. <laughs> Bilmiyorum arkadaşlar, aşağı yukarı öyle bir şey. Çok güzel. Duvarın bu tarafında da küçük goblenlerim. Bu da bir melek. Bunu oğlum seçmişti. Anneannesi yaptı onun için. Dünyayı koruyan melek. Atlarım. Su içen atlar tablosu. Yukarıda da atlarım var. Her yerimiz tablo. Burada da bir sonbahar mevsimi gibi bir şey. Çok güzeller. Ben çok seviyorum. Hala yapıyor annem. İnşallah her yere artık yer kalmadı da neyse. Bulacağız bir katını kolayını. Mona Lisa'm da yukarıda kaldı. Çünkü çingene kızını koydum onun yerine şu an. Nasıl duracak diye. Şimdi Mona Lisa'ma da bir yer bulalım. <laughs> Onu da buraya koymuş eşim. Ayağımız çarpar falan kırılmasın diye. Çok güzel. Yemeğim de pişiyor burada. Bakın böyle görünüyor. Ben bir avuç pirinç de attım içine. Kızım istedi. Tabii etlerini biz yiyeceğiz, pirincini kızım. Ben şimdi evden çıktım. Bahçeye gideceğim. Ama bahçeye gitmeden önce anneme bir gideceğim.
Rulo kek yapmıştı. Onu bir bırakayım, sonra kızıyor. Alıyorsunuz alıyorsunuz diyor. Tabaklarımı falan kaplarımı getirmiyorsunuz. Onu bir bırakayım, bahçeye gidiyorum. Hadi hep birlikte bahçeye gidelim. Bahçeye niye gidiyorum? <laughs> Tek başıma. Ya ıspanakları göstermiştim ya. Bayağı bir ıspanak çıkar bence. Benim de eskiden böyle bulduğum, biri mi söylemişti hiç hatırlamıyorum, bir çorba tarifi vardı. Sütlü ıspanaklı falan. Böyle ne diyorlar? Ay, sarımsağı. Sarımsağı böyle kavuruyorsun. Yağda, tereyağı da olabilir. Ispanakları da biraz kavurdun mu? Bir avuç pirinç. Birazcık su ekliyorsun. İşte pirinç biraz pişene kadar. Sonra üstüne süt, taze süt. Çok güzel bir çorba oluyor. Benim çocuklar bayılıyor. O aklıma geldi. Dedim üşenme Zeynep. Al kendini git bahçeye. Bir bakayım ne kadar çıkacak ama bir çorbalık çıkar bence. Yoksa mahvolacaklar. Ne güzel çıkmışlar. Gidelim toplayalım onları. Elimde de bir poşet yumurta kapları. Şurada komşu bahçede yumurta satıyor adam. Çok güzel yumurtaları, ev yumurtaları. Bu patatesleri de tavukları alıyor bence. Onu bir şuradan atıyoruz böyle. Ablam bir sürü biriktirmiş. O sonra alır. Boşları götürüyor, sonra dolu. Her hafta 2 karton alıyorum. Yani 20 yumurta. Onluk onluk oluyor ya. Onu da hallettim, bıraktım. Gelelim bakalım. Çok da yağmurlu, yağışlı bir gün. Yani o kadar işimiz vardı. Toprağa aktaracaktık. İşte otları biçecektik. 3 gündür yağmur yağıyor. Maalesef geldik. Öncelikle şu otun size göstermek istiyorum. Bunun ne olduğunu Türkçesini bilen var mı? Yani buna biz labada deriz. Labada otu. Bununla anneannem çorba, sarma, böyle çok güzel şeyler yapardı. Ben bunu Bulgaristan'dan getirdim, kökledim. Geldiğimde kökünü koydum. Ay, kökünü de çıkarıyorum. Ama tutmuş, böyle yaprakları sönmüştü. Kendine gelmiş. Ya Türkçesini çok merak ediyorum. Ablamla çok araştırdık. Bulamadık yani Türkçesinin tam ne olduğunu. Bilen varsa böyle yaprağına bakıp da anlar mısınız bilmiyorum. Bakar mısınız köküne, sokamamışım bile. Ama yine de tutmuş. 3 kök. Zühtü ablam vermişti köyden. O tohuma da kalkıyormuş. Tohumu olunca topla falan dedi. Biz onu çok sevdiğimiz için, yani bu yemekle büyüdüğümüz için gerçek. Ay bunlar da çok küçükmüş ama.
Neyse, belki çıkar bir çorbalık. Bugün pazar. Haftaya işte bir düşüncemiz vardı. Haber bekliyorum. İnşallah güzel, hayırlı bir haber gelir. Hayırlısıyla olur inşallah. Olursa paylaşırım. <laughs> Olmazsa <laughs> tabii yine paylaşırım da şu an için söylemek istemiyorum. İnşallah güzel güzel haberler alırım. Benim için dua edin. Olsun diye dua edin. Böyle evrene dualarımızı gönderelim. Duyuyormuş ya. <laughs> Ay bunlardan ne çorbası çıkacak ya, küçücük. Ben hep böyle düşündüm ömrümce. Bir şeyin olduğunda da olmadığında da bir hayır vardır. Gerçekten de öyle. Yani olacaksa da hayırlısıysa olsun. Olmazsa da hayırlısı değilmiş deyip hayatımıza devam edeceğiz. Ama şu an beklemede olduğum için o bir belirsizlik insanı mahvediyor. Bakalım. Yarın ola hayrola. Gün bize neler getirecek. Ben ıspanaklarımı toplayayım. Bu videoyu da çok uzatmak istemiyorum. <laughs> Canınızı sıkmayayım. Ay o Almanya süreci videom 22 dakika olmuş. Ben bile sıkıldım izlerken. Yani insan aslında o 20 dakikayı o süreci sığdırmak mümkün değil. Anlattıklarım, anlatamadıklarım, aklıma gelmeyenler. Neyse, o kadarla olsun. Hiç sorun değil. <laughs> Ay bu minik ıspanaklar taze taze. İnşallah güzel olur çorbamız. Ben ıspanaklarımı topladım. Az bir şey çıktı ama çorbalık olur. Yağmur başladı. Havada böyle bir karardı. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Diğer videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.